Hür TV'nin saygıdeğer izleyicileri, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Sohbetimizin mevzuu korona salgınını kesinlikle zulüm, isyan ve sapkınlıklar da artırır. Uzmanlar uyarıyor. Tedbir alınmazsa önümüzdeki yaza 3. korona salgını dalgası gelecek. Kesin uyarılarıdır. Nedir tedbirler? Ve bizim yukarıdaki söylediğimiz hususlarda, başlık olarak seçtiğimiz hususta da tedbir alınmazsa, diğer tedbirler de alınsa mutlaka ve kesinlikle korona salgını veya başka herhangi bir bela ve musibet gelecektir. Zira bu bir kanundur. Sevgi, şefkat, hüsnü zan, iyilik gibi müsbet ve yüce hasletlerin mükafatları peşindir. Ayrıca düşmanlık, öfke, haset, alkol, günah, haksızlık, zulüm ve sapkınlığın da cezası peşindir. Kumarın cezası peşin. Alkolün cezası peşin. Bu bir ilahi kanun ve adalettir. Bu fıtrat kanunlarına binaen koronavirüs salgını vakaları ile sair bela ve musibetler arasında kesin bağlantılar vardır. Dolayısıyla kesinlikle bu fıtrat kanunlarına aykırı hareket edenler nasıl ki cezalarını buluyorlarsa, kainatta Cenab-ı Hakk'ın koyduğu sünnetullah, adetullah, tekvini şeriat, şeriat-ı fıtriye denen ilahi kanunlar da her zaman caridir ve asla onlarda da bir değişiklik olmaz. Ve bu kanunlara aykırı hareket edenler mutlaka mutlaka cezalarını göreceklerdir. Ama koronavirüs, ama soronavirüs, ama bir deprem, ama başka bir musibet, ama başka bir bela. Çünkü bunlar ilahi kanun ve adaletin tecellileridir. Temizlik, hijyen, maske, fiziki mesafe, gerektiğinde karantinanın yanında En önemli tedbir insan hak ve hürriyetlerine saygı, merhamet, şefkat, isyan, merhamet etmek, isyandan, sapkınlıktan, zulümden uzak kalmak, bunlara son vermek ve adalet etmek en önemli tedbirlerden biridir. Ve bu demin saydığımız adetullah, sünnetullah, tekvini şeriat, fıtri şeriat, tabiat kanunları ve tabiat kanunları dolayısıyla mutlaka caridir ve geçerlidir. Bunlar adaleti istiyor. Şimdi isterseniz empati yapalım ve bu meseleyi anlayalım. Çocuk sineğin, kelebeğin hayatına saygı göstermez. Öldürürse zulmeder, düşer kafası kırılır, adalet yerini bulur. Bir aslanın helal rızkı leşlerdir ve hastalıklı hayvanlardır. Bunları temizleme memurudur çünkü sıhhiye memuru aynı zamanda. Tanzifatçı bir memurdur. Ama o ceylanlara tamah eder, ceylanın yavrularını parçalar. Bir avcı da onu vurur ve böylece adalette yerini bulur. Kainatta fıtri bir adalet hakimdir. Bu kesin bir kanundur ve asla tehir olunmaz. Şimdi empati yapalım ve kendimizden pay biçelim veya içe bakış metoduyla hadiselere bakalım. Aşırılıklara giden çocuklarımızı, kardeşlerimizi, arkadaşımızı, eşimizi, akrabalarımızı, komşularımızı, dostlarımızı uyarmaz mıyız? İkaz etmez miyiz? Eğer uyarılarımıza ve ikazlarımıza aldırmazlarsa ikaz ve uyarıların şiddetini artırmaz mıyız? Evet, herkes kendisinde böyle bir şeyi anlayabilir, bilebilir. Bu hikmet dünyasında çoğu kez zulüm, isyan, ahlaksızlık, sapkınlıklar, günahlar ile musibetler arasında sebep-sonuç ilişkisi vardır. İsyan ile zulmedenler ve bunlara açık gizli destek verenler musibet ve belaların gelmesine sebep olurlar.
Ve belki de fetva verdirler. Yani hak etti denir ya, biri cezasını cezalandırılınca şu insanların nakıs olan adaletine göre cezalandırılırsa hak etti denir ya, işte kainatta Allah'ın adil ismi de cari geçerlidir. Atomdan yıldızlara kadar. Adalet demek, adil demek, yani Cenab-ı Hakk'ın adalet şöyle tarif ediliyor. Her şeyi yerli yerine koymak ve yanlış yapana, hata yapanın cezasını vermek, iyi yapanın da mükafatını vermek adalettir. Her şeyi yerli yerine koymak anlamında ve kainatta atomdan, hücrelerden, uzuvlardan, unsurlardan, yıldızlara kadar her şeyde aynı zamanda bir adalet hakimdir. Dolayısıyla tarih boyunca kavimlere baktığımızda da yine bu adaletin cari olduğunu görüyoruz. Nuh Aleyhisselam'ın kavmi tufan, Ad ve Semud Hazreti Hud ve Salih'e isyan ve edip inkarlarında ısrar ettikleri için gökten yağan taş yağmuruyla yok olmadılar mı? Sesle, sayha ile yok olmadılar mı? Nemrut Hazreti İbrahim'e, Firavun Hazreti Musa Aleyhisselam'a isyan eden halk ve zulüm yaptıkları için bir sinek istilasıyla ve diğeri de ordusuyla birlikte denizde gark olup gitmedi mi? Bunlar tarihin kesin tespitleridir. Roma, Pompei şehri ahalisi zulüm ve ahlaksızlık ve sefaatte çok ileri gitmeleri sebebiyle Allah'ın gazabına uğrayarak yakınlarındaki Vezüv yanardağının püskürttüğü lavların altında kalarak helak olmadılar mı? İşte tarihteki bütün kavimlere baktığımızda mutlaka haddi aşan, sınırı aşan, isyan eden, sapkınlık içine giren herkes, isyan eden herkes, günahlara dalan herkes ve bunlara ses çıkarmayanlar da birlikte batıp gitmişlerdir. Çünkü Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bir gemide alttakiler su almak için gemiyi delerse, üsttekiler bununla ilgilenmezse hepsi birlikte batarlar. İşte günümüzde yapılan zulümler, haksızlıklar, isyanlar, hırsızlıklar, yolsuzluklar, günahlar, gayrimeşru, gayri ahlaki yaşayış ve hareketlere aklı başında olanlar ses çıkarmazsa, tebliğ vazifesini yapmazsa gemi batar ve herkes batar gider.
İşte koronavirüs, sair bela ve musibetlerin gelmesinin sebepleri bu ve benzer hadiselerdir. Temel olarak Bediüzzaman onları şöyle sıralıyor. Neden geliyor koronavirüs? Neden geliyor depremler, musibetler, tsunamiler ve felaketler vesaireler? Bir kısmı ihtar-ı rahmanidir. Cenab-ı Hak hatırlatıyor bir kısmıyla. İhtar ediyor. Dikkat edin. Yoldan sapmayın, yanlışa gitmeyin. Çobanın koyunlara taş atması gibi ihtar ediyor, hatırlatıyor. Sınırı geçmeyin, merayı geçmeyin diye. İlahi birer ihtar, birer hatırlatma, birer ikazdır. Ve bir kısmı kefaret-ü zünüptür. İşlediğimiz günahlara bir kefarettir. Cezası, günahın cezası peşin demiştik ya. Böylece bir kısmı da onlara kefaret-ü zünüptür. Günahlara kefarettir. Ve bir kısmı gafleti dağıtıp beşeri olan aczini, insanız, nihayetsiz aciziz ve zayıfız ki bir koronavirüs bütün insanlığı yerle bir etti. Ne kadar aciz ve zayıftır insanlık. İşte bir koronavirüs bir gramın milyonda biriymiş. Ve bütün dünyadaki bütün koronavirüslerin toplamı bir gram bile etmiyormuş. Bütün insanlığı, 8 milyar insanlığı aciz bırakmış ve zaafını hatırlatmış. Tekniğini, teknolojisini, ilmini, laboratuvarlarını, hastanelerini, doktorlarını, ilim ve fikir adamlarını aciz ve zayıf bırakmış Allah'ın tek bir korona askeri. İşte bu korona bize hatırlatıyor ki ey insanoğlu, gururlanma, enaniyet vadilerinde gezme, kibirlenme. İşte gözle görülmeyen 1 milyon gramın 1 milyonda bir olan bir korona bütün insanlığı yerle bir ediyor, hareketsiz hale düşürüyor, acize düşürüyor. Ve bir kısmı gafleti dağıtıp beşeri olan aczini ve zaafını bildirerek bir nevi huzur vermektir. Ne demektir huzur vermek? İşte koronadan kaçanlar nereye sığınıyoruz? Huzuru ilahiye. Evet, tedbirleri alacağız. Allah'ın koyduğu kanunlar çerçevesinde maske idi, fiziki mesafeydi, temizlikti, hijyendi vesaireydi. Allah'ın kanunları ve aynı zamanda da aczimizi ve fakrımızı anlayıp dergâh-ı ilahiyeye müracaat etmektir ki tedbirlerin de en büyüğü, en önemlisi de budur. Günümüzde insan hak ve hürriyetleri ayaklar altına alınmış mı? İhtar-ı Rabbani, ihtar-ı ilahi, kefaret-ü zünüb, Hapishaneler masum bebeklerle, çocuklarla, kadınlarla, hastalarla, yaşlılarla, ihtiyarlarla dolu mu? Masum insanlarla ve haksız yere onlara işkenceler, zulümler edilmeye devam ediliyor mu? Hz. Adem'den günümüze gelen bütün kavimlerin yapmış oldukları bütün ahlaksızlıklar, gayrimeşru hareketler bu çağımızda toplanmış mı? Müslümanları da bu tehlikeler sarmış mı? Evet, dünya kazuratından temizlenmek üzere bir gusül lazımdır. Yoksa onlar istikzarla ikrah edeceklerdir. İşte koronavirüs ve benzeri bela ve musibetlerden alacağımız dersler ve en önemli tedbirler. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum.